Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bin sekiz yüz seksen dört yılından günümüze kadar gelmiş, hatta uzaya kadar çıkmış olan bir icattan söz edeceğim. İsviçre çakısından. Ben bu çakıyla ilgili bir videoyu bundan beş sene kadar önce çekmiştim. Ama çekim yaptığım zaman bu işi pek ciddiye almadığım için sadece YouTube'a bir içerik yüklemiş olmak için bu videoyu çekmiştim. Video gitti <laughs> on dört bin civarında bir izlenmeye kavuştu ve altındaki yorumlar pek hoş değil açıkçası. Kendim de bu videoyu izlediğim zaman biraz böyle <laughs> rahatsız oluyorum diyebiliriz. O yüzden bugün bir yenisini çekmeyi düşündüm ve bunun için gittim köy evimizin bahçesinde bir prodüksiyon hazırladım. Şimdi bu taşın üzerinde size çakılarla ilgili inceleme yapacağım. Arkadaşlar bu çakılar bana İsviçre'den hediye geldi. Bir tanesini babam, bir tanesini ben kullanıyorum. Dilerseniz çakıların incelemelerine başlayalım. İlk olarak bu çakının hikayesinden biraz sizlere bahsedeyim. Çakı bin sekiz yüz seksen dört yılında İsviçre'nin Aybach isimli bir köyünde ortaya çıkıyor. Burada bir adam İsviçre ordusunun çakı ihtiyacı olduğunu öğrenip bunlara özel bir kendi çapında icat yapmaya çalışıyor. İlk çakının kaplaması siyah bir ahşaptı arkadaşlar. Keskin bir bıçak, bir tane silah temizliği yapabilmek için tornavida ve konserve açacağından oluşuyordu. Kaba ve ağır bir çakıydı arkadaşlar. Bundan dolayı mucidimiz olan Elsener amca gidip daha hafif ve daha kullanışlı bir şey tasarlamaya kendini itti. İkinci tasarladığı bu çakıda bir de tirbüşona yer verdi. Çakıya da İsviçre askeri çakısı anlamına gelen Schweizer Officer Messer, artık Almanca nasıl okunuyor bilmiyorum, adı verildi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Amerikan askerlerinin keşfi sonrası bu çakı dünyaya yayıldı ve ününü bu şekilde kazandı. Uzaya kadar demiştik ya, bu çakı arkadaşlar Everest'in tepesine tırmanan dağcılardan şu an uzaya çıkan astronotlara kadar herkesin cebinde bulunan bir çakı haline geldi. Türkiye'de yüz lira civarında başlıyor fiyatları. Bendeki çakıların on üç tane fonksiyonu var ve şimdi bunları sizlere göstereceğim. Arkadaşlar çakımızın ilk izlenimi bu şekilde. Çakımızı ufaktan size tanıtayım. Burada bir büyük bıçağımız var. Bu büyük bıçağın burasında üretici firma ve İsviçre malı olduğuna dair bir ibare var. Eğer burayı çakınızda görmezseniz çakınız orijinal değildir. Bu bıçağı tasarlarken uzunluğunu ve sertliğini dünyadaki en kaliteli bıçak olması için özel olarak ayarladıklarını söylüyor firma.
Bıçağın hemen yanında küçük bıçak var. Bu küçük bıçağın amacı, bin dokuz yüzlü yıllardan bahsediyoruz arkadaşlar. O zamanlarda mektupla haberleşildiğinden ve mektuba yazı yazıldıktan sonra silgi bulunmadığı için silinemediğinden dolayı kazıyarak siliyorlarmış. Bu kazıma işlemini yapmanız için, mektupta silgi olarak kullanmanız için tasarlanmış bir bıçak. Onun yanında burada bir testeremiz var. Testerenin yanında bir makas. Makas gayet kullanışlı. beş senedir kullanıyorum. Bu bölgede son iki parçamız daha kaldı. Bu parçalardan birisi gazoz kapağı açacağı. Bu açacağın uç tarafı düz tornavida ama büyük tornavida. Diğer tarafındaysa konserve açacağımız var. Konserve açacağının şurası çok keskin. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Uç tarafı küçük tornavida. Küçük tornavidayı kullanırken şuradan bastırarak kullanıp çevirirseniz konserve açacağının parmağınızı kapanarak delmesinden kendinizi korumuş olursunuz. Bu benim bir iki kere başıma geldi. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Arka tarafını çeviriyorum. İlk olarak bir tirbüşonumuz var. Mantarlı şişelerin kapağını açarken tirbüşon kullanırsınız. Onun iki yanında bir kanca. Bu kanca pazar alışverişinde o zaman poşet olmadığı için fileleri kullanıyorlarmış. Fileleri taşırken kullanmak için tasarlanmış bu. Balıkçılar da ağ tamiri sırasında kullanabiliyorlar bunu. Onun yanında delici bir bıçak. Kemer ya da başka deri eşyalarınızda delik açabilmenizi sağlıyor bu. Saplayıp çevirdiğiniz zaman eğimli olan bu ağzı yüzeyi kesip delme işlemini yerine getiriyor. Burada bir adet anahtarlığımız var. Ve beş sene öncesinde unuttuğum bir adet kürdan ve son olarak bir adet de cımbızı var bu çakının. Bendeki en basit modellerden bir tanesi. Şu an yüzü aşkın özelliği bulunan çakılar da mevcut. Bütçeye ve ihtiyacınıza göre istediğinizi alabilirsiniz. Bendeki bu model yüz yirmi lira civarındaydı. Açıklamaya sizin için link bırakırım. Çakı tanıtım videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. beş sene sonra kendimi size telafi edebilmişimdir umarım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın.